Kardeşim seksen milyon insan varken sıkıştınız mı bir araya? Adam bulamadınız mı?
İki sene önce E Y T niye çıkmadı bu sene E Y T?
Hadi gel beni işe götür.
Bülent Ecevit zamanında abi sen milletin karşısında el pençe duruyordun, adam senin yanından makas alıyordu bak.
Bak sen altmış yaşındasın lan.
Nereden, nereden geliyor bu para be?
Abi.
Ecevit zaman bana bak bana bana. Alo alo. Ecevit zamanında on yedi tane küçük altın oluyordu. Şimdiki hükümette kaç tane altın oluyor? Nerede benim onu on iki buçuk altınım nerede? Kim çaldı benim altınımı? Nerede benim on iki buçuk altınım?
Ya kanka bir dakika ben bir şey ya ben bir şey
söylediğini, söylediğini duy duy.
Abiciğim
söylediğini duy.
Her yerde Yani her yerde karşı Türkiye güzeldir.
ya bir dur ben bir şey soracağım.
Söylediğini duy bakalım.
Duyuyorum. Duyuyorum ben herkesi anlıyorum.
Halı bir dakika. Ya bir dakika kanka ben bir şey söyleyeyim. Dur kanka ben söyleyeyim dur.
on beş tane çocuğum var. Madem ki on beş var sen nasıl geçiyorsun ha?
Abi, Senin o Abicim senin on tane oğlun var. Tamam. Senin oğlun hem Abim hepsi Allah sana bağışlasın.
Vallahi kızlar çalışıyor.
Sen benim büyüğümsün. Abicim okusun mu çalışsın mı? E tamam ikisini de yapsın. Derslerini az getirdi diyelim. Puanları yetmedi. Sen ondan sonra demeyecek misin? Ya ben sana de sen sonra demeyecek misin? Oğlum senin bu okul puanların niye düşük?
Yarın gidin çalışın ya, bin lira para verecekmiş.
Ha, bir dakika ben sorduğum cevabı alacağım.
He?
Ne, ne kadar alacak? Dur, dur, kim çalışsa on milyar para alacak.
sekiz buçuk milyar maaş alıyorsun değil mi?
Evet.
Senin on tane çocuğun var.
Evet.
Kira dört milyar olmuş. Yeni evlenen birisi bir eve geçecek.
Ben kiradayım.
Tam dört milyar veriyorsun, kaldı dört buçuk milyar.
E, ne kadar verecek?
E dört buçuk milyarın kaldı senin. dört milyar kiraya veriyorsun.
Milyara on sekiz buçuğa gitmiş. Nereye gidecek? Yeter.
Dur dur.
Emi bak sene iki bin sene iki bin on ikide bahsediyoruz.
Sen başka konuşuyorsun. Bak sen altmış yaşındasın lan kursun.
Nereden, nereden geliyor bu para be?
Tabii eskiden de bak şunca bak.
Ben iki kişi çalışıyorum geçinemiyorum. Sen nasıl geçiniyorsun?
Gibi olmuş sen hala.
Dayı cennet gibi.
Ya ben sene iki.
Ecevit zaman bana bak bana bana. Alo alo. Dayı şş, bana bak bana.
Ya biz Türkiye çift
Dayı dayı bana bak bana bana. Şş. Ecevit zamanında on yedi tane küçük altın oluyordu. Şimdiki hükümette kaç tane altın oluyor? Dört buçuk altın oluyor.
Hemşerim sen bu
He? Sen neyi savunuyorsun? He? Nerede benim onu on iki buçuk altınım nerede?
Altılı masa
Kim çaldı benim altınımı? He? Konuşuyorsun boş boş konuşuyorsun be. Nerede benim on iki buçuk altınım? He? Kim çaldı benim altınımı?
Dayı ben bir şey sormak istiyorum. Bak bir şey soracağım.
Tamam tamam.
Abi ben sadece bir şey soracağım.
Bağırmayın lan.
Bağırmıyorum abi. Ben sadece bir şey soracağım.
Allah'ın gücüyle.
Sakin ol. Birbirinize bağırmayın lan.
Abi
hayırdır bir protest için. Tamam abi.
Yavaş yavaş.
Yavaş. Kavga edecekler bak. Sana söyleyeyim.
Niye benim yüzümden aldın?
Hadi. Hadi tamam.
Biz iki bin kaçtayız abicim? Biz iki bin kaçtayız? iki bin yirmi üçteyiz değil mi? Bizim durumumuz ne halde abi? Türkiye'nin durumu ne halde abicim?
Kardeşim hadi.
Bir dakika abicim bekle.
Gel boş ver.
Bir dakika abicim. Bir dakika bekle abicim. Anlatıyorum. Bak Erdoğan, bir dakika Erdoğan, C H P, M H P hepsi birbirine düşürüyor kardeşim. Açık ve net söylüyorum burada. Kardeşim kimse kimseyi savunamaz burada. Erdoğan'ı savunamaz, C H P'yi savunamaz.
Ya herkesin bir konuşma özgürlüğü var yani.
Sonra seçimde Şş, bir dakika beyler.
yani herkes bırakın. yani Herkes dolmuş yani ya.
abi, bir dakika Abi. Ben sana bir şey söyleyeyim abi. Seçimden sonra seçimden sonra dolar kırk T L olacak.
O kadar.
Herkes herkes hesabını ona göre yapsın.
E peki dayı kime oy verelim?
Okumam gerekir. Bak benim okumam gerekir.
Kardeşim seksen milyon insan varken sıkıştınız mı bir araya? Adam bulamadınız mı? seksen milyon insan var. Demek ki teke heveslisiniz.
Niye? Bir dakika
Yolunuz açık olsun.
Yok abi. Şimdi eski durumu anlatsana. iki bin on beşte durum nasıldı abi?
Ülkede zaten demokrasi yok. Biz konuşamıyoruz kardeşim. Ben sana hak veriyorum.
Ne dedi ki? Dedi bak abicim gel. Sen, Erdoğan dedi ki bir dakika gel Bir, bir buçuk bak.
bak, abi çiftçi. Ben kendim ben kendim bak.
dedi, Yok dedi.
Bak ben kendim çiftçiyim. Bir dakika ben kendim çiftçiyim.
Şimdi Ben,
ben doğuda gelmişim tamam mı burada. Bu askeri ücret de böyle oldu ya. Şimdi fabrikalar insanları işte çıkarıyor tamam mı? Kimse demesin benim yarın geleceğim ne olacağı belli değil.
Abi
günden güne günden güne insanlar bir karamsar. Adam
Ben on beş senedir aynı yerdeyim.
Nerede çalışıyorsun?
Aynı yerdeyim ve on iki saatte çalışıyorum.
Abi geçen sene E Y T niye çıkmadık? İki sene önce E Y T niye çıkmadık bu sene E Y T?
Hadi gel beni işe götür.
Gel tamam pazartesi gel ben seni alayım.
Kadrolu.
Pazartesi gel.
Baba sen makarna devam et.
Baba, Pazartesi gel Emre Tekstil'e benim adımı ver.
Senin yolu, sen
Ben gündüz çalışıyorum.
Sen ye ye kafan durmuş.
gel ben seni orada
Sen kaç yaşındasın?
Ben üç yaşındayım. Ben on beş senedir aynı yerde çalışıyorum. on beş senedir. Kimi
Tamam üç sene önce E Y T niye yoktu?
Aynı yerdeyim, aynı adamın yanındayım.
Benim oğlum var yirmi yaşında. İş bulamıyoruz iş.
Abi
her iş yeri küçül, küçülmeye gitti.
Zaten.
Her iş yeri küçük, küçük, küçüyor, küçüyor.
Gerekirse çöpse de çöpü de temizleyeceksin abicim o zaman.
Söyle E Y T üç sene önce niye çıkmadık? Hangi partiye de söyle. Elimizi vicdanımıza koyalım konuşalım. Söyle.
Hangi parti bak Allah için çalışıyorsa, devletimize, milletimize yararlı olursa Allah ona versin.
Evet, Allah ona versin.
Onu Allah da onu bak başa getirsin. Ben partiyle martiyle ayrım bayrım işi. Zaten ne geldiyse bu bunun yüzünden geldi. Sen demişsin benim bu partim benim ne alakası var kardeşim?
Boyun boyun, boyun postun güzel mi? Allah vergisi. Benimki aynı mı? Namazım Allah kuvvet vermiş. Daha ne istiyorsun? Neyi paylaşamıyorsun?
Ama bak şimdi biz ne devre gelmişiz Emin.
Ya kardeşim
Abi,
Şimdi bir...
seni anlıyorum canım benim.
abi bir dakika ben bir şey söyle.
Seni söyle.
Bir dakika tamam sen çok güzel. Bir dakika sen her şeyi çok güzel söylüyorsun. Ben bir şey söyleyeceğim. Bülent Ecevit zamanında abi bak bir dakika sen tamam sen beni dinle ondan sonra ben bir şey bir şey söyleyeceğim sana.
Diyorum be hiç konuşmuyorum. Yok, söyle canım benim söyle.
Bülent Ecevit zamanında abi sen milletin karşısında el pençe duruyordun, adam senin yanından makas alıyordu bak. Bir dakika. Adam senin yanından makas alıyordu, sana saygısızlık yapıyordu. Köpek gibi el pençe duruyordun karşısında. Doğru mu? Şimdi abi millet senin önünde köpek gibi eğiliyor.
Kime eğiliyor ya?
Abi git bak.
yetmiş dört senesi bir dakika canım benim bir dakika bir dakika bak bir dakika yetmiş dört sene bir dakika bir dakika bak benim canım bak.
Git bak abi. Haberleri bak bak. Niye şimdi millet senin önünde duruyor?
yetmiş bir dakika canım bir dakika canım benim bak. kırk ya kızmaya gerek yok.
Abi sen ne kadar bak.
Dayı sen bu
Sen ne kadar bak.
yetmiş dört
seçim...
Bir dakika ben sana ben sana bir şey söyleyeyim.
senesinde bir dakika bir dakika yetmiş dört senesinde bak Orgeneral Sami Sencer bak Necmettin Erbakan Ecevit kardeşini okumak kurdu.
Bak bak. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sen ne kadar konuşuyorsan konuş. on dört Mayıs'ta AK Parti kazanacak. Sen hiç boşa konuşuyorsun abi.
Savaşta biz de işçiydik.
Adamlar her türlü kazanıyor seçimi, gene kazanacak.
Kardeşim işte yine aynı benim lafıma geldi ya. Ben niye diyorum sana?
Abi abiye sorar mısın?
Yaşa dayı.
Bu geçen
Anlatamıyorum.
Ne yaşıyorsun ya?
seçimde kime oy verdin?
Anlat. Ben mi?
Aynen geçen seçimde kime oy verdin?
Abi boşa konuşuyorsun, gene kazanacak.
Geçen sene kime vermişsem aynı. Ben vermeyeceğim.
Ama dürüst ol bak.
Ama ben vermiyorum.
Geçen sene kime oy verdin?
Ya ben vermiyorum.
He?
Ben vermiyorum.
Abi sen geçen sene A K
Sen vermezsen ona gelecek.
Ben vermiyorum.
P'ye oy verdin mi?
Ya vermiyorum.
Abi adam çıkmış tramvay diyor,
He?
Vermiyorum. Birisine de vermiyorum.
otomatik kapı mı diyor. Bundan haberi yok.
Peki dur biz şu an burada gençiz tamam mı?
Söyle, söyle canım, söyle.
Biz bak şimdi bak biz hiçbir şey alamıyoruz değil mi?
Adam diyor ki bu tramvay diyor otomatik mi diyor. Yok benzinle çalışıyor amına.
Biz eskide her şey alıyorduk ama bu sene hiçbir şey anlamıyoruz.
Kardeşim ben seni bak.
Ne alamıyoruz?
Ha, doğru söyle sen.
Kim bunu yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Adam adam
Kim yapıyor bunu?
Ne yap?
Gaziantep'e Şanlıurfa diyor abi. Adam bu o kapı diyor otomatik mi diyor. Yok benzinle çalışıyor amına koyayım. Daha düz yolda yürüyemiyor.
Bak kardeşim benim bak.
Kılıçdaroğlu sen çıkmışsın adam.
Öyle ayrım oldu mu bak biz bir yere varamayız.
Abi her türlü kazanıyor. Sen boşa konuş.
Ne ben ne sen. yetmiş dört senesinde bak İskenderun'da çalış. Bak İskenderun çimento fabrikasında yetmiş dört senesinde ben çalışıyordum bak.
Antep'e Şanlıurfa.
Bak yirmi beş liraya çalışıyordum o zaman. Akşama kadar beton dökürdüm yetmiş dört senesinde yirmi beş lira çalışıyorum. Aylık yedi yüz elli lira.
Ama sen o zaman o zaman sen on kişiye bakıyordun.
Dayı bak, şu an o zaman bak sen hangi yıl diyorsun?
Ya bak.
Sen şimdi
Ama ben bak bir dakika o zaman dediğimi anlamamışsın.
Bir dakika. Abi, abi ben seni dinledim, sen benim büyüğümsün. Tamam ben de seni dinliyorum. Sen kaç zamanında orada çalıştın?
yetmiş dört.
Şu an yılımız kaç? iki bin yirmi üç. Ha kaç sene olmuş abi?
Doğruydu, katılıyorum sen dire.
O zamanın parası on, on T L. Ne kadar alıyordun? Ne kadar şey alıyordun? Şimdi on liraya ne kadar alabiliyorsun?
Kardeşim benim. Canım.
Abi on liraya sakız yok. on liraya bak şu...
Kardeşim kıyaslama yaparsan bak şimdi bir
Abi kıyaslama gelişmesi lazım.
bak bak.
Seneden sene.